Merhaba herkese selamlar. Bu hafta sizlere dijital mikroskop incelemesi yapacağız. Bu böyle çok küçük ufak bir aparat. Telefona bağlayıp sanıyorum ki hücreydi, yaraklı, kürekli görebileceğiz. Bakacağız. Amazon'dan aldık biz bunu. 37 dolara, 210 liraya falan denk geliyor. Ama N11'den sonra baktık 150 liraya da varmış. Böyle bir bilgi, hani çoluğunuz çocuğunuza böyle hem telefonla oynayabileceğin hem faydalı bir şey istiyorsanız mesela şimdi test ederiz, bakarız da görürsünüz. Bu gibi aletler hediye almak isteyen var. 150 liraya bence en azından ufkunu genişletebilecek bir alet. Model yazıyor işte wireless USB, bizimkisi USB. Magnification diyor. 200x zoom, işte 1000x yani mikroskop. Color, renk diyor. Blue, black, white var. Bizdeki siyah modeli. Burada da işte aynı şekilde yazıyor. Arkasında USB diyor. CD'si var diyor işte driver neyse. Java var diyor. Oha bayağı eski lan. Java mı kaldı amına koyayım? Gibi gibi burada işte ışık parlaklık değeri yazıyor falan filan. Ama tabii artık yenilenmiş. Arkasında Android şeyde gelmiş. Direkt telefona bağlayacağız bunu. Outlook.com anlatıyor burada. Driver'ı nasıl kuracağım, bilgisayarı nasıl bağlayacağım falan diye. Bizim bilgisayar işimiz olmadığı için bakacağız. Bu aletimizin ayağı. Mikroskop, micrometer, calibration ruler diyor. Bakalım, bilmiyorum. Kısmet. Göreceğiz. USB'den Type-C dönüştürücü var. Aa süper, tamam. Şöyle güzel bir aparat yapmışlar. Bu tarafı USB 2.0, bu tarafı şey. Yani böyle bilgisayarda böyle telefon takıyorsun ama hani direkt şöyle yaparsan yeni nesil telefonlarda artık uyumlu olabilir gibi bir dönüştürücü koymuşlar. Ya ürün çok eski olmasına rağmen adam şunu bir koyarak updatelemiş, bir de işte uygulama çıkarmış yanında. Burada CD'si var. Ne zamandır CD görmedim, bakayım ama biraz. Şu kalibrasyon şeyini anlamadım. Bilmiyorum. Bir şekilde yolumuzu bulacağız ya. Sikerler. Cihaz bu. Unlock, uncover diyor. Evet. Bu işiniz bittikten sonra kapatın manasına geliyor olabilir. Şurada bir önüne tıpa koymuşlar. Burada 40x, buraya doğru 1000x zoom ayarı var. Onun dışında burada snap var, görüntü al, zoom var. Bakalım. İnşallah video falan çekebiliyordur da bir boka benzer. Bu da herhalde yine zoom in, zoom out ya da ışık seviyesi. Bir tane Android cihaz bulduk. USB'ye takar takmaz ışığı yanıyor. Şöyle. Heh. Camera Fi isimli uygulamayı kurduk. O da şeyden geliyor. Yani şu arkadaki QR kodundan direkt ulaştık. Takar takmaz da hani otomatikman artık varsayılan olarak ayarlarsanız da direkt otomatikman tık diye açacak. Çok otomatikman dedim lan. Yani takar takmaz açılacak artık. Bu az önce bahsettiğimiz gibi şeymiş. Işık böyle çevirince ışık ayarları değişiyor ortama göre. Permission. Tamam, hepsine verelim. Ver. İzin ver. Şimdi önce şunu böyle bir kibarca bir nasıl takacağız onu bilmiyorum. Aleti şöyle oturttuk. Ben de sizinle görüyorum bu arada. Bak şimdi kara çizgileri yaklaştık. Bir de ışık açayım bakayım ortam şeyin daha bir keskin mi? Bizdeki ışık daha iyi. Para mara bir şey bakalım ya. 10 liram var ama yani dolmuşluğdan almıştım. Böyle bir para olamaz ya. Şuna bak. Oo.
Formülün hangisini aldı ki? Şurayı mı alıyor? Ha, şurayı almış. Bak paranın üzerindeki 2-3'ü böyle gösteriyor. Biraz daha yakınlaşalım bakalım nasıl gözükecek. Kafası oldu ama. Yemin ediyorum dolmuştu. Para mahvoldu. Ne el değiştirmiş be. Benim de en uyuz olduğum şeydir ha böyle paranın çok kirli. Küçükken hep öyle söylediler. Para elleme, para elleme diye. Hakikaten büyüyünce dinlediğim tek şey bakın para ellememek oldu. Demir bakalım. Hay kadrajını bulamadım. 500 bin lira yani 50 kuruş. Eski tabirle 500 bin dedim. O ne güzel lan, buraya reklamı çakıyor. Kafa rahat. Reklam uygunsuzdu. Şöyle zoomlarsak netliyor mu, netlemiyor. Şuradan da çekebiliyoruz herhalde. Yan düğmesini deneyelim. Ama yan düğmesini denerken çok sarsacağız. Böyle düğme saçma olmuş. Yok, basamıyorum bile yani. Yani bence yan düğmesi şurada bir yerde olsaydı daha iyi olurdu. Benim anlamadığım niye videoya çekmiyoruz. Live var. Nereye gittik ama koyayım. Roller plugin falan var. Bir de kendi reklamını yapıyor şerefsiz ya. Evet, biraz teknolojisi eski kalmış. Select video size diyor. Abi video şeyi var. Niye video çekemiyoruz? Allah Allah. Video çekme şeyi var abi bunda. Bak mesela video moduna fitliyor normalde. Menüsünde aynen diyor 640'a 480 video kaydı alabiliyor ama niye almıyor? Sıkıntımız o. Ya koyayım gözlüğünü sikeyim ya. Niye videoyu almıyor oğlum? Yok, video almıyor. Acaba şey mi lan? Uygulama paralı, para verince mi video çekiyor? Vermem s**eyim bana ne. Onu şuradan anlarız. Çektiğim fotoğraflara bakalım. Damga var mı? Yok, damga da yok ama fotoğraf çekerken yani gördüğünüz ekranda fotoğraf aldığı fotoğraf biraz şey yani. Şuna bakalım. O zaman şununla bir ufak bir hücrelere falan bakalım. Biraz parayı marayı ebem de gösterir de. Küçükken böyle bir kere şey mikroskop gördüm. Teleskop diyordum. Yine teleskop diyordum. Az önce teleskop dedim yanlışlıkla. Onda da bir tane soğan zarının böyle şey soğanın zarı var ya. Ona bakmıştık böyle dikdörtgen dikdörtgen. Çok garibimize gitmişti. Sonra bir daha göremedik. O yüzden hiçbir masraftan kaçınmadık. Soğan getirdik. Ama bunun hani lam, lamel, iki tane cam falan filan lazımdı. Hani set olarak çıksam iş böyle daha düzgün olurmuş. Ufak bir parça kessem yeter ya bize. Sen geri kalanı menemene doğrarsın bunu yaz. Ama acaba zarı nerede kaldı?
A few moments later. 3 days later. 2,000 years later.
Da işte bunu böyle bir düzgün arkasında bir şey olmayan bir yere koymamız lazım. Ya bir şey yapın zaman tam yapın. Şu olur gibi. Oğlum bir video çekelim not found diyor ya. Ah ben senin yollarını s**eyim. Bir netle bakayım ya. Hadi koçum. Ses kaydı mı lan bunun mikrofonu? Aha netliyor, netliyor, netliyor. Aha. Oo gayet iyi. Gayet iyi. Tabii asıl sorumuz şu an bu. Bunlar hücre değil benim bildiğim. Değil mi? Bunlar gözenek herhalde şu an. Dedim ya en son ilkokulda gördüm yani bilen varsa aydınlatsınlar. Abi yok. Yani büyük ihtimalle çok iyi. Yani şunu alması bile bence mükemmel. Ama hani kafamdaki hücre bunlar değildi. En azından hücreyi görüyorsam arkasına şöyle nal gibi çizgi görememem lazım mantıken. Bir de o çizgi şuranın kalın çizgilerinden yani şu çizgi bak. Şu incelerden değil. Anlatabildim bilmiyorum da. Yani tam şu kalına denk geliyor.
Nokta atışı koymak. İncesi de şurada. Şunlar incesi. Ama güzel yine. Boş değil.
Bu fiyata bu bence müthiş alet.
Yani 150 liraya canlı türü mü keşfedecektin? Bakayım al işte gördün soğan. Yani normalde sen göremezsin yani baksan. Çok dikkatli baksan. Ama büyüteçle falan büyük ihtimalle orası gözükebiliyor. Yani hücre değil orası da. Yine bence güzel bir değişik bir duyguydu. Yani güzel. Bu arada teleskop diyorum ya. Mikroskobu, mikroskop doğrusu. Bu arada mikroskopu bulan kişi Hollandalı Zacharias Janssen. Yemin ederim düzgün adı var. Janssen ya. Tertemiz futbolcu adı gibi adamın adı. 1590 yılında buluyor. Adını da Yunanca'dan koymuş. Yani adam gözlükçüymüş bu arada. Hani lenslerle falan çok haşır neşir olduğu için arka arkaya dizmiş böyle herhalde bulmuş. Micro küçük bildiğimiz Skopein'den geliyor. Yunanca'da görmek demek. O da mikroskop deyip koymuş adını. Küçükken de ben şey zannettim. Hakikaten mikroskop ya hani mikropları göstermek için var bu alet. Adı oradan geliyor diye zannediyorduk. Tabii çocukluk işte. Ha günlük bizim üniversitede bir tane çocuk şey almış, bir tane kız arkadaşını almış mikroskop. Tabii o zaman hani böyle ucuz değil mikroskoplar. Hani zar zor buluyorsun. 2006-2007 yıllarından falan bahsediyorum. 400 liraya mı 500 liraya mı ne bulma. Hatta şey dedik biz, yan flüt al lan dedik, hani kız yan flüt çalsın. Hani ne bileyim böyle değişik bir hediye istiyordu. Salakmışız lan, böyle hediye mi olur? Kız yan flütü götüne mi soksun? <laughs> Alakası yok müzikle. Neyse o da mikroskop almış. Sebebi de şu, hani eleman kıza aşık, hani beni fark et artık manasında. Hani kendini mikrop yerine mi koyuyor mu? Gerçi daha güzeli var. Sema diye bir kız arkadaşımız vardı. Ona semaver almışlardı mesela. O daha güzel bence hediye olarak. En azından niyeti belli ediyor. Neyse incelemeye geçelim biz buna. Ya öncelikle şu ayağını biraz ayağa koyayım. Evet. <laughs> Ayağını bunu kırmamıza gerek yok diyecektim. Hakikaten yokmuş ya. Kendi kendine döküldü. Buna bırakabiliriz. Şöyle. Şu soğan. Elim soğan kokuyor değil mi şu an? Kokuyor yani soğan. Benim burnum koku almıyor da hakikaten şeyden yaklaşık Ocak 1,5 yıldır hiç koku almıyorum. Ciddi söylüyorum bu arada bunu. Yani fark etmiyorum koku almadım. Burnumda bir rahatsız ameliyat olmuştum. Sonra alerji tepkimeden falan filan. Çok nadir koku alıyorum yani. Bataryamız bitiyor. Bakayım ya. Bu her şeyi şarj yaptılar anasını s**eyim yani. Tak fiş yok. Evet pil taktık, adaptör de var ama kim bilir nereden bakıyorum. Az önce şimdi hani bunu adaptörle yapamadılar değil mi? Var yani adaptörü. Altta şimdi yorum olarak yazacaklar da. Sanki böyle hani ilim irfan parçalamışım gibi geliyor. Bakayım şu an hani çok utandım. Nasıl anlatayım böyle? Çoban dövüyormuşum gibi falan hissediyorum şu anda.
Ya bence incelediğimiz en iyi şey herhalde.
Hani bilimsel bir şey alet ya böyle. Hani bunu şimdi kırarsam sanki hani davar cosplay olacakmış gibi geliyor. Hani ben bir davarım. İşte bu cehalet bu. Bu da bilim. Ben de davarım. Allah'ım çok utanıyorum şu anda ya. Elim gitmiyor. Vuramadım bile. Ama kanalın konsepti gereği. Yoksa hani davarlığımdan değil. Yani davarım ama cahil değilim en azından. Yobaz değilim böyle şey konularda. Bilim konusunda. Zaten döküyormuş. Şu ledini aslında alsak mı ya? Kullanırız bunu. Ring light gibi yapmışlar. Bu böyle işte her küçük şeyi büyütmüyor. Bunu böyle fazla alıp abi tuttuk da bir şey oldu falan filan değil. Öyle değil. Büyük görmenizi sağlıyor sadece. Amacından saptırmayın.
Zaten böyle otu boku büyüten şeylerden korkacaksın. İnsan da dahil. Otu boku böyle hani nasıl diyeyim? Ya hayatında bunun hiçbir amacı yok böyle. Bir şey görünce çok böyle abartarak anlatan insanlar oluyor. Tatile gitmiştim mesela. Ya işte siz orayı boş verin de asıl buraya gideceksiniz. Ya da işte atıyorum evlenecektir en basitinden. Ya hani masraf şimdi evlenmek. Hani 10 bin lira düğün yapan var. 2 bin lira düğün yapan var. 150 bin liraya da düğün yapan var. Şimdi bunun böyle alır 300 binlik ya da 150 binlik düğün yapar da abartarak anlatır. Bizim düğünde şöyle. Oldu bitti işte 1,5 saat. Ne oldu a**ına koyayım düğünde? 150 bin lira harcadın yine çeyrek taktılar a**ına koyayım. Bir şey mi değişti yani? Bizim daha önce videolarda anlatmış mıydım ya? Hüseyin abi vardı mahallede. Berber dövdü. Anlatmış mı o videoyu biz? Yayınladık değil mi? Ha. Hüseyin abi var. Vay a**ına koyayım. Bu neymiş lan? Ha bak şimdi buradan veriyor. Çözdük ya. Tamam. Bütün sırrı çözdük. Aha. Ay ananı ne bulaştı. İşte bilim amına koyayım uğraşırsan. Bir gün Hüseyin abiyle böyle oturuyoruz. Hüseyin abi de şeydir böyle mahallenin ağır abisi. Daha önce anlatmışım zaten de. Özet geçeyim. Ya böyle hani adamın başına biz çok badire geldi. Tamam işte hani annesi babası vefat etti işte vakti zamanında bizi hatta bilmiyoruz küçüğüz. Hatta yoktuk bile yani. Sevdiği kıza vermemişler, çok böyle büyük şeyler yaşamışlar falan filan bilmem ne. İçine kapanıktan dert babası derler ya adam aslında hani o kadar çok dertlenmiş ki herif zaten millete anlattığı dert ona havacıva geliyor. O yüzden akıl verirdi falan böyle bir abi. Tam mahalle abisi yani. Bir tane böyle Sertaç diye fazla sevmeyiz ama aynı mahallede aynı jenerasyonda büyüdüğümüz bir tane çocuk vardı. Bu sürekli işte halı saha maç falan yapardık mesela biz. İşte Hüseyin abi falan çağırdı bizi sağ olsun maçlara. Mesela bu Sertaç'ı falan çağırmazdık hani. Mahallede böyle aynı mahallelisindir de işte siklemezsin öyle bir tipti. Bir gün geldi böyle morali nasıl bozuk ama şey bembeyaz olmuş çocuk. Dedik ki herhalde birisi öldü amına koyayım. Hani çok şey bir şey oldu. Ya da işte Allah korusun kanser manser hani annesi babasına bir şey oldu zannettik. Hüseyin abi de hani şey yapmaz normalde böyle sormaz neyin var falan siklemez. Hani onu öyle görünce şey yaptı. Ya dedi senin neyin var ya hayırdır yok abi işte ya çok kötü oldu bütün moralim bozuldu sınav takvimi açıklandı falan. Dedik herhalde okul uzattı babası papaz oldu. Hani biz öyle yoruyoruz artık. O kadar böyle büyütüyor ki. Elini böyle omuzuna attı. Hani şöyle ensesine attı. Ne oldu oğlum söyle bana falan hani halledeceğimiz bir şey. Abi dedi işte sınav takvimi açıklandı. Sınavından bir gün önce doğum günü varmış. Çok içemeyecekmiş. Bak bütün dert bu. Böyle yaptı. Ensesinden tutuyor böyle. Siktir git lan buradan dedi. Derdin dedi kıvır dedi. G***ne sokarım dedi. Senin transkriptini ayrı s**erim, seni ayrı s**erim çocuğu deyip gönderdi. Yani o yüzden bazı şeyleri büyütmeyin. Gerek yok. Tabii şu bu niye vıcık? Benim elim kolum çok sildi ya. Bu ne oldu bunu? Islak mendil var mı ya? Güzel açtım ha bunu. Düğmesi düştü. Burada işte mekanizma var. Bu da işte bizim göz. Gözün yapısı. Direkt buradan buluyor. Buradan beyni aktarıyor. Nasıl basit anlattım ama hayret bir şey. Nasıl silikonlamışlarsa dibinde kaldı ya. Ama en azından sağlam bir müdahale yapmışlar bak. Elim vıcık vıcık oldu da. Şurada bir tane. Bütün numara bunda işte. Bunu da böyle çeviriyoruz. Zoom yapıyor gibi oluyor. Yani buna yaklaştıkça.
İşte sürekli çevrilebilsin, rahat dönsün diye bir de atmak gibi tövbe tövbe bir şey sürmüşler. Heh, bütün teleskopumuz bu. Bütün bilim bu yani şu an buradaki. Şu. Deve gibi olan şey. Deve de ayrıca bir gün anlatırım. Onu da öğrendim. Deve bir insan nasıl öğrenir ama <laughs> o da ayrı konu. Yani bir muhabbet var onunla alakalı. O da çok saçma oldu. Neyse anlatacağım sonra. Ya bu kırılmıyor yalnız. Silikon çekiç var ama o da bir boka yaramaz. Hani böyle biraz bilimsel hassas vurayım dedim. Iskaladım lan. Sensörünü s**eyim, şuradan çıksın bari ya. Bu ne bilimsizliktir ama koyayım. Şu an biyoloji hocam vardı benim. Okuduğum lisede, şimdi adını vermeyeyim de. Şu an anam avradıma küfür ediyor büyük ihtimalle. Kulaklarım çınlıyor yani. Gerçi şu an çınlamaz. Videoyu yayına girdiğince çınlar. O da ayrı konu da. Şöyle bir şey yapayım. Böyle ikiye bölünüyor mu acaba? Bölünmüyor ya. Vay yollarını s**eyim. Sağlammış bu şey deve s**. Evet, hadi kendinize çok iyi bakın. Bu da böyle bir aletti. Yani tavsiye edilir bence. Çoluğunuza, çocuğunuza, yeğeninize, hatta kendinize hobi olarak bile bakarsınız ama bir şeyler işte. Ama küçük yaştaki bir çocuğun ufkunu açmak için bence güzel bir hediye olur. Bir yazda YouTuber çıkmasın işte. Bir yazda bilim adamı çıksın ülkede. Yaz gelmişken şundan bir tane alın çocuklara. Elim kolum yapış yapış oldu. Şu an ben çok rahatsız oldum. Hadi ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çocuğun eline veriyorsunuz telefonu, ondan sonra YouTuber oldu. Şundan ver eline, biyolog olsun yani. Ya da en azından bakar da görür, aa şu var bak, aa bu var bak, biraz bir şeyler keşfeder. İki tane kahvaltı yapacağım diye çocuğa makineye bırakıyorsunuz. Ondan sonra diyorsun ki YouTuber'lar öyle böyle.